Kalkıyorum, elimi yüzümü yıkayıp, dişlerimi fırçalayıp, giyinip, güzelce giyinip, ayakkabılarımı giyip okula gidiyorum. I wake up, wash my face.
I wake up, wash my face.
I wash my face. I wake up and brush my teeth.
Eğlenceli bir eve benzer bir yer demek.
Öğrenmek için bir yer. Öğreten bir yer demek.
Okul demek böyle ders çalıştığımız bir yer demek.
Eğlence demek. Bilgi demek. Okul eğlenceli bir yer.
Arkadaşlarımla Lego oynamayı seviyorum.
Singing song. Ee, şey, ee, ee. I play catching. I play hide and seek. Bale yapmayı seviyorum.
Spor.
Bale.
Spor.
I T K, I T K, it's I T K.
Stem renk karışımı demek.
Çiçeğin sapı demek. Önce toprağa ektiğimiz tohumdan birkaç gün bekleyip oradan filiz çıkar. Birkaç gün beklediğimiz zaman çiçek olur.
Site iş yeri gibi bir yer. Etkinlik ve ders demek. Kaydıraktan kay.
Eğlenceli bir evin adı demek.
Okul.
Benim okulum demek.
Öğrenmek. K benim okulum.
Mürşit ilmimize, Yüce Atatürk'ün izindeyiz biz. Hepimiz bağlıyız ödevimize. Yaşasın var olsun Türk Kolejimiz.